Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El haccu eşhuru ma'lumat femen farada fihinnel hacce felâ rafese ve lâ fusuka ve lâ cidale fil hac. Zilhicce'nin en kıymetli gecelerinden mübarek Cuma gecesindeyiz. Cuma gecesi, Zilhicce gecesi. Ma min eyyamin en yuteabbede lehu fiha min aşri Zilhicce. Zilhicce'de yapılan ibadet kadar makbul ibadet günleri yoktur. Sahabe Efendimiz ya Resulallah cihat, cihat bile meşhur hadis-i şeriftir. O vesileyle şu mukaddes mekanda, Kabe-i Muazzama'da, Zilhicce'nin Cuma gecesinde Allah'ım ülkemizde ve İslam alemindeki bütün din kardeşlerimize selametler nasip eylesin. İdarecilerimizi Rabbim hakka muvaffak eylesin ve ülkemizi idare eden reisimize Recep Tayyip Erdoğan'a Allah sağlık, sıhhat, afiyet, selamet, hayırlı ömürler nasip eylesin. Allah'ım tekrar ülkemize ve İslam alemine birlik, dirlik, beraberlik, dostluk, kardeşlik, dayanışma nasip eylesin. Ve o devleti Os- Osmani'nin dünyaya huzuru tesis ettiği gibi tekrar İslam aleminin birlik, beraberlik içerisinde huzurun tesis edildiği günleri Rabbim tez zaman bizlere göstersin. Sevgili Allah'ım bizlere tevdi edilmiş olan duaları, cümle hastalara şifa, darda zorda olanlara selamet, İslami ilimlerde gayret edenlere ulûm-u nafi, amali saliha, ihlası kesir, talüm ve talümde fevkat terakkiyle Rabbim nasip eylesin. Ve şu mukaddes topraklara gelen huccacın haclarını şimdiden mebrur eylesin. Ve gelemeyenlere de tez zamanda en hayırlısıyla gelmeyi Rabbim mukadder eylesin. Rızasına muvafık bir hayat, selametle bir hayat, son nefeste iman, firdevs cennetleriyle Rabbim müşerref eylesin. Herkese sevgi ve muhabbetlerimi arz ederim. Kavuşacağımız Kurban Bayramı günlerinin de Rabbim sükunetle, huzurla, selametle yola çıkacak olanlara da hayırlı yolculuklarla büyükleri ziyaret etmelerini Rabbim mukadder eylesin. Kesilecek kurbanları şimdiden kabul eylesin ve dar-ı baka ahirete irtihal etmiş cümle geçmişlerimize de Rabbim gani gani rahmet eylesin. Şimdiden bayramımız mübarek olsun ve şu mübarek e, Kabe-i Muazzama'nın feyzinden, bereketinden cümlemizi müstefid eylesin. Bu bir kardeşiniz olarak buradan daim sizlere dua ediyorum. E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahümme afiril hac, Allah'ım hac yapanı affeyle buyurmuş. Ve limen istağfere lehul hac, hac yapanın da af dilediğini Rabbim cümlenizi affeylesin. Bu duaya amin diyenleri affeylesin ve af olunmadık bir iman ehli kalmasın. Ülkemizin içinde, ülkemizin dışında, burada, ülkemizin dışarısında, dışında çok din kardeşlerimizle Avrupa'dan olsun, e, e, Azerbaycan'dan, Moskova'dan ve birçok bilad-ı İslam aleminden tanıdıklarla, dostlarla karşılaşıyoruz. Hepsine selamlarımı, hürmetlerimi, saygılarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi arz ederim. Rabbime emanet olunuz. Sevgili Allah'ım rızasına muvafık bir hayat, Firdevs cennetiyle cümlemizi müşerref eylesin, Habibinden bizleri ayırmasın. Ve ila şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihina. El Fatiha. Bismillah.